Bu videoda internetteki en akılsız insanlara bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Çöpe atmaya kucağında bebekle gidip ondan sonra evin içerisine elinizde çöple döndüğünüzü bir düşünsenize. Sadece o anı bir düşünmenizi istiyorum. Kesin ama buna benzer bir şeyi herkes yaşamıştır. Yani elinde iki şeyle gidersin. Biri çöpe girecektir, biri dolaba mesela. Dolaba gireceği çöpe atarsın, çöpe gireceği dolaba koyarsın. Sonra da böyle bakarsın. Karpuz motora sığmıyor abi. Kucağında götür o zaman. <laughs> Ya onu kucağında götürmeyecektin. Karpuzu kucağında götürecektin. Gerçekten beynim eridi şu an. Böyle bir çözümü nasıl ürettin ya? Koltuğu sökmüş adam, onu koltuk altına <laughs> koymuş götürüyor. 509 dolarlık eşyayı test ediyorsun. Ne bu? Konserve açacağım. Abla niye onu çalkaladın ki yani? Konserve açılmıştır işte. Hani bu şey gibi, ayran açıcı alıp ondan sonra ayranı ona açtırıp sonra çalkalamak gibi bir şey. Amerikalı olduğumu nasıl anladınız? Nasıl anladık? O nasıl bir olay ya? Orada olmaz ki. Ya bak dedim, orada olmaz. Sen hani işi kolaylaştırmaya çalıştın. Evet, aslında mantıklı bir şey yapmış gibi görünsen de kutuyu tutman gerekiyor. Bir sene boyunca her gün 1 dolar kenara atarsanız kaç dolarınız olur? 30 bin dolarınız olur. Evet, aferin. 365 çarpı 1 30 bin. Evet doğru. Senin matematik hocanın matematik dersine gireyim ya. Bir de bunu ciddi ciddi söylüyor yani. Podcast programında söylüyor. Ablacım bak, basitçe anlatıyor. Bir senede 365 gün var değil mi? 365 çarpı 1 eşittir 365. 30 bini unut. Öyle bir şey sayı yok. Keşke öyle bir şey olsa. Her gün kenara 1 lira atsak sene sonunda 30 bin liramız olsa. Çin mi Tokyo'nun içinde yoksa Tokyo mu Çin'in içinde? Evet, Tokyo Çin'in içinde ablacım, doğru, tebrik ediyoruz. Bir de ne kazandım diye soruyor ya. Ne kazandın? Bu cevapla ne kazanmış olabilirsin? Yok, Tokyo Ankara'nın içinde zaten. <laughs> Ay, şu kedinin videosu ne böyle? Şey falan diyor herhalde. Ya suyu hissediyorum ama nedense susuzluğum gitmiyor bir türlü. Ya içtiğini zannediyor bir de. Yapıyor oradan su şuradan akıyor şöyle, o yalıyor ya. Ya kediler bir de akıllıdır yani. Hala adama suç atmaya çalışıyor. Abla dikkat et. Niye oradan yürümeye çalıştın ya? Bak bir de onu gösteriyor, şöyle yapıyor, gördünüz mü? Düştükten sonra adamı gösteriyor ya. Sen adamın neyini gösteriyorsun abla? Adam sakin sakin koşu bandında yürüyüşünü yapıyor. Düştü, bir de ona böyle suç atmaya çalışıyor. Aynen ya, o adam kesinlikle suçlu. Yani o makinede olması, o adamın var olması suçu. Hocam çocuğumuzun ilk anne deyişini videoya almış ama filtreyi unutmuş. Hani filtre, nerede filtre? Bakayım. <laughs> Ya abi bunu nasıl unutmuş olabilirsin? İlk cümlesini söylüyor çocuk ama sen maymun filtresiyle çekmişsin ya. Tebrik ediyorum. Demek ki çocukları babalarıyla yalnız bırakmamak lazım. O ne abi? Spagetti açma hilesi değil mi bu? Ama onu öyle yapmaman lazımdı ya. Birkaç videoda daha gördüm, böyle topuklarıyla falan vuruyorlar, yırtıyorlar, sonra döküyorlar da senin onu bırakmaman lazımdı. Elini sıkılı tutup şöyle tencereye götürmen lazımdı. Bu arada daha demin şöyle yaptım ya, ayağım şu bileğime vurdum ya. Aa, çok acıdı. Ne bunlar? Para mı?
Fırlatın bakayım. Abla çantayı niye fırlatıyorsun ya? <laughs> Güzel de çantaydı. Çanta muhtemelen şuranda. Nasıl öyle fırlatmayı başardın ya? Ben de bir çanta takıp bir fırlatmayı deneyeceğim. Şu askere gittiğimde aldığım ünlü çantayı bir takayım bakayım. Şimdi abla gibi muhtemelen çanta şurada duruyordu. Bir şey fırlatayım. Hadi fırlatıyormuş gibi yapıyorum. Bak gitmiyor abla. Bak bir daha gitmiyor. Seninki üstün bir başarıymış. Alkışlamak istiyorum. Offroad mu? Aa, camı kapatsana ya. <laughs> Abi camı neden kapatmıyorsun? Her yer çamur içinde kaldı. Sen mesela o çamurlarla nasıl eve gideceksin ya? Hadi araba yıkanır bir şekilde. Ki yıkanınca da öyle temiz olmaz da. Sen öyle çamurlu nasıl gideceksin evine? Demek ki neymiş? Offroad yaparken camları kapatın. Yoksa o çamurlar arabanın içine girer. Abla galiba bir şeyi kaybediyormuş ama neyi kaybetti anlamadım. İki tane duş almış. Saç spreyi falan filan diyor. Ne oldu ya? Kontrol ettim ki diyor. Bir şey diyor. Ne o? Bu şey değil mi ya? Cila gibi bir şey olması lazım. Tahta fotoğrafı var. Woodwork. Aynen bu tahtayla alakalı bir şey ya. Saçına bunu mu sıkıyormuşsun? <laughs> Şimdi iki tane sorun var. Onun duşun içerisinde ne işi var? Bu bir. İkincisi kafana döktüğün şeyin ne olduğuna hiç bakmıyor musun ya? Hani saçına sıkmadan önce ya da onu kullanmadan önce gözünün açık olması lazım. Çünkü ilk kullanışın. Evet. Demek ki neymiş? Bir, banyoya banyoyla alakası olmayan şeyler koymayın. İki, kafanıza sıktığınız şeylere iyi bakın. Yaşar. Yaşar'dan mükemmel bir atlayış diyeceğim de su yok abla, atlama. Ya kayarsın öyle işte. Şimdi o arkası nasıl acımıştır ya. Tam üstüne denk geldi çünkü. Sakatlık bile çıkmış olabilir. O ne ya? Ne yazdığını da anlamıyorum ama. Bir bant herhalde. Aha, aynadan bakıp sırtına yapıştıracaksın. Ne oluyor ya? <laughs> Aynaya yapıştırdı. Amca hiç hissetmedin mi? Hani ya ben bunu yapıştırdım da hiç hissetmiyorum <laughs> diye bir şey düşünmedin mi? Gerçek değil değil mi bu video? Bu video fake değil mi? Yani böyle bir şey olamaz çünkü. Muz kabuğu gerçekten kaygan mı? Onu test etme ihtiyacı duymuş ve gördüğünüz gibi düşüyor. Demek ki neymiş? Muz kabuğu kayganmış. Hani filmlerde falan görüyoruz ya işte, çizgi filmlerde işte basıyor muza düşüyor. Demek ki doğruluk payı olabilir. Başka kim bu oyunu oynar? Izgaraların üstünde telefonu niye fırlattın? Araya düşecek şimdi. İyi şanslısın ya. Bu arada bir şey diyeceğim, o telefon gerçek değil galiba. Ya almışsın maket oyuncak telefonu, öyle şekil yapıyorsun tabii de. Bence senin dışında kimse yapmaz abla şunu. Çünkü telefonumu niye oraya atayım ki yani, bu nasıl bir oyun? Aradan düşmese bile kırılacağı kesin. Çocuğunu kendini dışarı kilitlerken izlemiş galiba. Ha, anahtarı almayı unuttu değil mi? <laughs> O an herkes yaşamıştır. Böyle baka kalırsın ya. Sonra ne yapacaksın? Ha, anneyi ara. <laughs> Anahtarı almadığını bir de tam kapıyı çekince hatırlarsın ya. İşte o anki kalış, donuş. Böyle donar kalırsın. Hiç ben o evden çıkarken anahtarın aklıma geldiğini hatırlamıyorum. O anahtarı unuttuğunu anca dışarıda kalınca hatırlarsın. Bu işin kuralı bu. Puzzle'ı çöz. Ha, sitelerde oluyor ya böyle robot olmadığımızı gösterebilmek için. Abi niye çözemedin? Bu abi niye çıktı?
Anlamadım şu an.
Çözülmüyor mu ya bu? Olmuyor.
Ha, puzzle'ı yanlış yapmışlar galiba. Olmuyor ki. Hiçbir şey yerine oturmuyor. Nasıl çözeceğim ben şimdi? Robot olmadığımı nasıl belli edebilirim? Bu arada o sitelerde şöyle saçma bir şey var ya, robot değilim. Sadece bir tane kutuya tıklamam lazım ya abi, onu robot da yapıyor zaten. Bunun hangi logo olduğunu söyleyebilir misin? Volkswagen. Abla ne diyeceksin? Windows. Windows mu? Nasıl Windows ya? Senin yaşında bir insan Windows'un bir kere amblemini tanıyor olması lazım. Windows yani herkesin evinde var Windows işte. Ayrıca hadi evinde bilgisayar yok diyelim. Hiç bilgisayar kullanmıyorsun. Hiç sokakta Volkswagen arabada mı görmedin ya? Buna neyi soruyor? Ha, buna da mı aynı şeyi soruyor? Bilirsen sana AirTag vereceğim dedi. Willy Wonka. Aynen ya, gerçekten o Willy Wonka. Abi bence yalan söylüyorsun ya. Kesin Volkswagen görmüşsündür yani. Dünyanın en pahalı yerinde falan mı yaşıyorsunuz yani? Ferrari'den, Bugatti'den başka bir araba mı yok etrafta? Ne oluyor ya? Saçlı timsah görüyorum <laughs> şu an. Bu ne böyle? Abi bu nasıl bir eğlence? Bence oradan kaçmalısınız yani. O timsah bence hiç eğleniyor gibi durmuyor. Çok gereksiz. Uber yemeğimi almadığımı kanıtlamamı istedi gibi bir şey. Evet bakın yemek yok. Bakın yemek yok. Bakın açım. Bu sitelerin almadığını kanıtla olayı ne ya? Nasıl kanıtlayabilirim? Yok yok, bende değil. Olmayan şeyi nasıl kanıtlayabilirim sana? Kötü fikir. Evet gerçekten kötü bir fikir ya. Hani odanın içerisinde hamak olması hiç hoş bir fikir <laughs> değil. Kesinlikle bir şeyler olacak dedim. Evet, ranza kırıldı. Yani bir de ev yıkılsaydı bari ya. Sonunda seyahat ediyorum. O ne güzel, uçakta güneş manzarası falan. İlk yolculuk. Ne oldu ya? Uçak mı düştü? Abi sen nasıl bir şanssız bir insansın? Senin bu videoda olmaman lazımdı. Sen yanlış yerdesin ya. Adam yolculuğa çıkıyor, uçak düşmüş. Yok gerçi ama uçak nasıl düşecek? Bir saniye ya, bir hata var. Yani uçak düşmüş gibi ama anlamadım. Yağmurlu bir günde ayakkabılarım ıslanmasın diye kaldırımdan gidiyorsunuz. Komple duş alıyorsunuz. Bence bu adama çok fazla gülmeyelim çünkü bu aralar biliyorsunuz çok yağmurlu. Gülme komşuna gelir başına demişler, gülmüyorum. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. İnternetteki en akılsız insanlara baktık. Dediğim gibi bu insanlara çok da gülmeyelim ya. Başımıza falan gelebilir. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Acilen bu kanallara da bekleniyorsunuz. Hemen şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.